Arsaya ne zaman gideceğiz?
Odalara yerleşir ve çıkarız. Hey!
Ne bu saçlar kız? Yoksa evde yangın mı çıktı, ha?
Ne yangını baba, moda bu, yeni yaptırttım.
Ne? Üste para mı verdin yoksa? Ah ah, kızını dövmeyen dizini döver. Sen büyüksün. Kardeşlerine örnek olmalısın.
Orhan abi niye yatında kalmıyor da gidip otele yerleşiyor baba?
Unutamadı galiba.
Neyi?
Müge'yi.
Güzel mi?
Hı hı. Bunca büyük bir aşk yaşadılar. Kolay değil. Orhan'ı pikniğe davet ettim.
Sahi mi? Gelir mi acaba?
<laughs> Söz verdi, mutlaka gelir. Akşama geç kalma, değil mi?
Peki.
Merhaba kaptan.
Merhaba.
Merhaba kaptan.
Merhaba.
Hoş geldin Orhan abi. Hoş bulduk.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Orhan abi.
Aa, Müge geldi. Hoş geldin Müge.
Merhaba.
Nasılsın?
Hoş Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş geldin Orhan abi.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Hoş geldiniz Müge Hanım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim.
Bir de notunuz var.
Müthiş şeyler bulduk, harika şeyler bulduk. Öğleden sonra kamera diyebiliriz.
Tamam oldu.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz hanımefendi. Hoş, geldiniz.
Hoş bulduk.
Kasabamıza hoş geldiniz hanımefendi. Bizlere şeref verdiniz.
Şimdi müsaadenizle denize girip sonra da dinlenmek istiyorum.
Müsaade sizin.
Sayın Gencebay, bugün saat on yedi otuzda sizi bekliyorum. Oğuz Altay Hacıpaşaoğlu.
Hatun! Çocuklar! Ulan radyoyu da açık bırakmışlar. Öz! Oğlanlarla pırıştırmaya mı başladın kız? Utanmıyor musun?
Ders notlarını istedim baba.
Aa, ne dersi?
Coğrafyadan ikmale kaldım ya.
Hayda, ne ikmali be? Okula mı gidiyorsun sen? Allah Allah! Ha, neyse hadi bakayım sen git yüzünü yıka. Siz de dağılın bakalım, hadi hadi!
Ay aman öldüm. Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hatun. Aman kendini yorma, bütün umudumuz bunda. Ha, akşama şöyle güzel bir sofra hazırla da kafayı çekeyim.
Zıkkım iç.
İşte arsa, iki bin dört yüz metrekare.
Yeri güzel, güzel bir huzurevi olacak. Huzurevi fonksiyonları bakımından şu dört ana bölümden oluşuyor. Bir. Kişiye özel yaşama birimleri. İki. Ortak kullanım alanları. Üç. Rehabilitasyon merkezi. Dört. Atölyeler ve diğer üretim faaliyetleri.
Ne atölyesi?
El sanatları, ayrıca çiçek seraları, sebze ve meyve bahçeleri.
Kaç kişi yararlanabilecek acaba?
Ortalama beş yüz kişi. Gerekirse ileride genişletilebilir. Denizle anayol arasında kasaba merkezine yakın oluşu, yaşlıların hayattan kopmamalarını, alışveriş yapabilmelerini... Orhan Bey! Orhan Bey! Orhan Bey!
Hı.
Hoş geldin Orhan abi.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Buyurun.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
İçecek bir şey alır mısınız? Viski, konyak, cin, Rus vodkası.
Gazoz rica edeyim.
Oğuz Bey neredeyse gelir efendim. Randevunuza bir dakika var.
Orhan Bey, size her şeyi açık açık anlatacağım. Çok güçlüyüz. Türkiye'nin en büyük turistik tesislerini kuruyoruz. Otelcilik sektörüne de hakim olacağız. Bu konuda hiçbir engel tanımayacağız. Paradan yana sıkıntımız yok. Türkiye'deki kara paraların yüzde elli beş civarındaki kısmını biz meşru iş alanlarına dönüştürüyoruz. Herkes memnun. Bütün babalar gayrimeşru yollardan kazandıklarını bize yatırıyorlar. Vergisi verilmeyen kara paranın karı büyük oluyor. Biz de memnunuz, babalar da. Büyük oynuyoruz. Her yerde adamlarımız var. Turizme büyük önem veriyoruz. Sahildeki bütün arsaları bunun için kapattık. Önce insanlarda tatil yapma özlemini yaratacağız. Bunun için basın, radyo, televizyon gibi araçlarla kampanyaya giriştik. Harcamalar sonsuz.
On yıl sonra yepyeni bir kuşak yetişecek. Kılığı kıyafeti, yediği içtiği, saç şekli, dinlediği müzik hep bizim tarafımızdan empoze edilecek. Yepyeni bir dünya kuracağız. İnsanların hangi kitapları okuyacağını, hangi filmleri seyredeceğini biz tayin edeceğiz. Zaten bu filmleri çeken de, kitapları yazan da bizim ekibimiz olacak. Geniş bir sanatçı kadromuz var. En iyi ressam, tiyatrocu, besteci, yazar ve yönetmen gibi elemanların hepsini bünyemizde topladık. Sen de bunlardan biri olacaksın. Bu bir. İkincisi sahildeki arsanı istiyoruz. Orası bizim için çok önemli. Arsanı istiyoruz.
Biliyorsunuz Oğuz Bey, o arsaya huzur evi yaptıracağımı ilan ettim. Bunun için de bir konser vereceğim. Bütün gazetelerde, hatta sizin gazetenizde bile yayınlandı. Ağzımdan çıktı bir laf. Bana yakışmaz, sözümden dön.
Cuma'ya kadar düşün. O gün bir parti veriyorum, sen de davetlisin. Cevabını o gün verirsin. Evet diyeceğinden eminim. Artık seni kendi adamımız gibi görüyorum. Onun için her şeyi anlatmakta hiçbir sakınca görmedim. İyi günler.
Buyurun Orhan Bey.